Spor Ajansı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Galatasaray'ı konuştuk. Şimdi sarı kırmızılı takımı şöyle bir toparlayalım istiyorum ben Beşiktaş'a geçmeden önce. Transferlerin beklendiğini söyledik. Orta saha havuzundan bahsettik. Şimdi gelen bilgiler Fatih Terim'in antrenmanlarda artık yavaş yavaş sistem değişikliğine gittiği, çünkü istediği beklediği orta saha transferlerinin gelmediği şeklinde. Sezona başlarken de 3-5-2 sistemiyle başlayabileceği şeklinde bir haberimiz oldu. Serdar, ne dersin? Böyle bir sistem değişikliği gerekiyor mu? Eldeki oyuncular bu sisteme mi daha müsait? İstersen birkaç cümleyle bunu da değerlendirelim.
Denemeden göremeyiz ama denemelerimizi sürekli hale getirmemiz lazım. Çünkü Fatih Hoca bunu daha önce de denedi.
Evet.
Bir Arsenal maçında denedi. Milli takımda İzlanda'ya karşı denedi. 3 yedik. Galatasaray Arsenal'a karşı 4, yanılmıyorsam 7 ama zaten Galatasaray'da bazı şeyleri Fatih Terim yaparken skor düşünmemiştir. Fatih Terim'i Galatasaray Chelsea'den 5 yedikten sonra gidip UEFA Kupası'nı almış getirmiştir. O takımda o hücum pres anlayışını bugün Gegenpress diye tabir ettiğimiz, ısrarla söylüyorum, bugün Gegenpress diye tabir ettiğimiz futbolu Galatasaray'da oynatırken Fatih Hoca 5 yedi Chelsea'den. Dolayısıyla bugün burada Fatih Hoca ne kadar ısrar edecek? Benim önemli üstünde durmak istediğim konu bu olur. Omar'la bu oyun oynanır mı? Oynanabilir ama Saracchi ile bu oyun oynanabilir mi? Arkada Marka toparlayabilir. Donk olacak kademesinde olabilir. Ama devamlılık esas olmalı. Yani ben bu sene üçlü oynayacağım, bir sistem kazanacağım ama kupa kaybedeceğim diyebilmeli takımlar. Bu kadar zengin miyiz? Sistem değişikliği yapman için bir yerde neresi olursa olsun elinde ciddi bir nakdin olması lazım.
Peki bu sistem değişikliği Selahattin Kınalı, yani bütün sezon boyunca aynı sistemle mi oynamak Serdar Kelleci'nin dediği gibi,
İnovasyon dediğimiz şey de böyle bir şey.
Yoksa
yoksa rakibe göre, maça göre, içeride dışarıda oynamanıza göre mi değişir?
rakibe göre, içeride dışarıda oynamaya göre oynamak da bir sistemdir. Yani sen onu da sistematize edebilirsin. Sen sezonu kaybedip bir sistem kazanmak için yola çıktığında arkanda kimleri bulacaksın, kimler duracak? Önemli olan bu. Ama ben bunu ülkemiz koşullarında gerçekçi ve gerçekleşebilir bir şey diye görmüyorum. Çünkü bizlerin önce mezbahaneye gidip toplumun özellikle futbolu bildiği iddiasındaki ya da futbol severlerin %80'inin kelleleri değiştirmesi gerekiyor. Çünkü zihniyet devrimini yaşamadan biz o dediklerin hayal olarak kalacak. Onları başkaları üzerinden öykünerek cümleler kurmaya devam edeceğiz. Ve kendi hayatımızı kendi cevimiz yaşayacağız. Bizim cevimiz nedir? Eflakımız işte.
Tevfik Fikret'i de analım bu arada. Kendi cevrim, kendi eflakım, kendi Tahir'im. Yani o hür kafaları, o özgün, kendine güvenli kafaları inşa edemeden, başkalarının hesapları üzerinden kendini tarif etme küçülüşüne düşmeden yaşayacak, kendi yolunu çizecek insan tipini üretemedikten sonra biz böyle kendi küçük sahamızda, aramızda pas yapmaya devam edeceğiz. Yani zihniyet devrimi şart. Bu olmadan Türk futbolu diye bir şey dünyada olmayacak. Zaten biz kendimiz Türk futbolu diyoruz ama dışarıdan bakıldığında Türk kakafonisi diye algılıyorlar bunu. Yani bir sistemi olmayan, paraları kadar <laughs> transferler yapan, aşağıdan kimseyi üretmeyen, dünyada aşağıdan en az üreten 76. sıradayız yani. Oyuncu üretemiyoruz. Hatta kulüplerimiz şimdi işte son yıllarda oyuncular bunun farkına vardı.
Maalesef.
Eğiticiler farkında değil, yönetenler farkında değil. Oyuncular farkına vararak kendilerini kurtarmaya başladılar. İşte Çağlarlar, Merihler. Zihniyet devrimi şart.
Peki, yine ben transfere döneceğim. Transferin merakla beklendiği takımlardan biri de Beşiktaş. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları olmuştu. 7-8 futbolcuyla görüşüyoruz diye. Bu açıklamaların ardından teknik direktör Sergen Yalçın'dan da açıklamalar geldi. Bir iki takviyeye ihtiyacımız var dedi. Özellikle de Sergen Yalçın Trabzonspor maçından önce mutlaka forvet ve sağ bek transferlerinin bitmesini istedi. Önce bir haberimizi izleyelim.
Götürür falan böyle bir orta saha beklentisi varsa olmaz. Üçlü orta saha oynarsan evet. Oyuncuyu tamamlayan oyuncu çok önemli burada. Çünkü biz geçen sene Galatasaray'daki orta saha ile ilgili problem oyun hızıyla ilgili, çabuklukla ilgili. Enzonzi Seri olmaz. Zaten Enzonzi'nin Roma performansı da belirliyken yanına Seri gibi bir oyuncuyla devam edersen bir oyun hızı anlamında bir şey katamazsın ki takıma. Çünkü senin orta sahanda kat etme özelliği olan hiçbir isim olmayacak. Seriyle beraber yine kat etme özelliği olmayan bir oyuncuyla devam edersen
Peki teknik ekip ve Fatih Terim bunu bilmesine rağmen neden ısrarla seriyi istiyor acaba?
İmkanlarım sınırlı, tamam, benim de ailem, çocuğum çok güzel bir televizyon istiyor ama benim maaşım belli, benim bütçem belli. Bunu alamam. O zaman diyecek ki aile bireyleri ya işte babamızın aldığıyla yetineceğiz, yapacak bir şey yok. Bütçeyle sınırlı sadece.
Ya markalarıyla sembolleşmiş isimlerin Serdar Fatih Terim gibi bu tür kaçışlardan uzak durmaları gerekiyor.
Böyle okumamız lazım.
O kaçışlarla neyi kastediyorum? Yani işte paramız bu, malzememiz bu, bu kadar yapabiliyoruz.
Tabii.
İşte Fatih Terim, işte benzerleri Sergen Hoca başka şeyleri yapmalılar. Çünkü camiaları onlardan bunu bekliyor. Ne yapmalılar? Ya işte kat eden, dribling yapan orta saha oyuncumuz yok.
Hı hı. Evet.
Tayland'dan öyle üretmeye çalışman gerekiyor bunu.
Hı.
Çünkü sen Fatih Terim'sen bir fark yaratman gerekiyor. Yoksa o kadroyu senle ben de aşağı yukarı ilk üçü sokarız. Galatasaray'ın kadrosunu sokarız yani. Hatta ben ikincilik garantisi de veririm. <laughs> Ama Fatih Terim'in Başka şeyler yapması gerekiyor. Taylan'dan üretemiyorsa Emre'den üretmesi gerekiyor. Bence Taylan Antalyalı yani 6 numara oynayabilecek bir hem fizik yapısı var, aklı yerinde yani yeterliliği var. Fatih Terim onu çıkarmaya çalışsın. Camiasını da yönetiminde biraz rahatlatsın. Hiçbir şey yok. Paramız bu kadar, oyuncumuz bu kadar, bu kadar yapabiliyoruz. Az önce eğitilmesi gerektiğini düşündüğümüz eğiticilerden herhangi biri de o kadarını yapıyor zaten. Niye Fatih Terim'e milyonlar veriyoruz ya da niye Fatih Terim Galatasaraylıların imparatoru, hatta Türk futbolunun imparatoru olarak genel bir kabul görüyor? O kabul görüşün karşılığını doldurması gerekiyor Fatih Terim'in ve onun gibi camialarıyla bütünleşmiş isimlerin. Biraz da yönetimlerin ellerini rahatlatalım yani. Rahatlatsın hocalar. Sonuçta bugün gelinen nokta, bugünkü çöküşün asıl sorumluları bugünkü yönetimler değil. Geçmiş yönetimlerin hataları birikti, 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 geldi. Hep söylemeye çalışıyorum. İlan edilmemiş iflaslar yaşıyor kulüplerimiz şu anda. Yardımcı olalım. Yönetimlerin ellerini biraz rahatlatalım. Ben şey değilim hani böyle yöneticilerin avukatı gibi olmak istemiyorum. Aslında onların da genel anlamda Türk sporunun yöneticilerinin çok ağır eleştirilmesi gerekiyor. Hak ediyorlar bunları. Ama şu anda bir çöküş yaşıyoruz. Camialar hala bu çöküş durumunda bile yönetimlerini transferi zorluyorlar. Burada işte Fatih Terim gibi hocalarımızın sorumluluk alması gerekiyor. Fatih Hoca demeli ki içte neler yaşanıyor çok bilmiyoruz. Çünkü ego savaşlarının bizim tarif etme imkanımız, anlama imkanımız, olanağımız yok. Onu bilemiyoruz. O böyle kapalı bir kutu olarak duruyor bir kenarda. Ama Fatih Hoca da sallıyorum işte Şenol Güneş de, Sergen Yalçın da, ya Şenol Hoca şimdi milli takımda da şunu söyleyebilmeli sembol olmuş isimleri. Ya yönetim bu kadar üzerine gitmeye gerek yok. Camianın gazını almalı ya. Biz bir şekilde kendi içimizde bunun çözümünü bulacağız ve Galatasaraylıların işte yine gurur duyacağı, onur duyacağı.
Ama bunu yapmadım. Yaptı Fatih Hoca. Geçen 2 senedir yaptı. Yani şöyle bir açıklaması var. Yani Galatasaray taraftarı rahat olsun. Biz ne yapıyorsak Galatasaray'ın menfaatleri için alıyorsak ve de almıyorsak da bu cümleyi 2 senedir tekrar etti hoca.
İyi ama onda Fatih Hoca'nın sezon içinde başka açıklamaları da var. O açıklamaları sıfırlıyor.
Ama burada şöyle bir fark var. Yani koyduğum şerh şu. Falcao transferini hoca çok tasvip ederek istemedi.
İstemedi biliyoruz.
Dolayısıyla hocanın anlatmak istediği aslında şuydu. Benim Falcao gibi bir lükse ihtiyacım yok. Bana iki oyuncuyla bir sol bek olur veya orta saha olur.
Savunma istedi. Evet.
Bunu verin ama ben santrfor mevkini bir şekilde idare ederim. Zaten Gomis'den bu yana bana alamadınız. Problem yok dedi zaten Fatih Hoca.